İlk defa bu kadar planlı, programlı hocalarımızın koordinesinde çok güzel bir ümre, say, tavaf, müthiş geç. Hocalarımız başımızdan ayrılmadı. Biri önde, biri arkada, biri ortada. Adeta tavaflarda, ümrelerde her şeyde çok güzel yönetim var. Allah razı olsun. Çok memnunuyum. Gerçekten samimi konuşuyorum. Tavsiyem öyle. Allah bir tanesi ederse yine Sabri hocamla, Çağlar hocamla birlikte hocalarımı düşünüyorum yani. Sağ olsun Rahmet Turizm. Buraya gelip dönen başka firmalarla, Diyanet'le akrabalarım var, soruyorlar. Tarif ediyorum. Ay ne kadar yakındasınız diyorlar. O kadar muhteşem bir otel var. Tünelden girip çıkıyoruz, otelimiz. Açık büfe yemekler. Yedi tane. Ben önceden geldiğim zaman otellerde izdiham, itiş kakış, kaynama, kavga gürültü oluyordu. Tek asansör. Bir yedi tane asansör var. İstediğin anda istediğin daireye çıkılıyor. on dördüncü kattayım. Hiç sıkıntı çekmiyorum. Lüks bir otelde kalıyoruz. Yakın bir yerdeyiz. Allah razı olsun sizlerden.